Sağ olun, bu benim ikinci yönetim listesinde ama yirmi beş sene evvel girmiştim. Hakikaten heyecan verici Fenerbahçe'ye hizmet etmek. Ee, dünkü yayından sonra iki başkanı bir arada görmek de bizim çok hoşumuza gitti. Biz Atatürk'ün ilkelerinde, Atatürk'ün emanet ettiği bir takım Fenerbahçe bizlere. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Takımımızı, devletimizi, milletimizi temsil etmek için, iyi sonuçlar alabilmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Çok arzu ederiz tabii kupayı almak. İnşallah böyle kısa bir zamanda bir günde kupa kaldırmak hoş olacak. Ee, iyi bir basketbol takımımız var. Önümüzdeki sene de Euroleague'de çok daha iddialı bir takım olacak basketbol takımımız. Bunun müjdesini verebilirim. Her şey iyi olacak inşallah. Yani amatör branşlarda tabii hakikaten bir marka Fenerbahçe. Biliyorsunuz Avrupa'da söz sahibi bir takımız. Olimpiyatlara bizden e, çok ciddi sporcular katılıyor. Neredeyse milli takımı temsil eden yüzde yirmi beşi olimpiyatlarda Fenerbahçeli sporcular. Ben de eski amatör şubeler sorumlusuydum yirmi beş sene evvel. Öyle tahmin ediyorum ki daha da iyisini sağlayacağız. Nasıl Euroleague, kadın Euroleague'de şampiyon olduk. Her yerde şampiyonluğu hedefleyeceğiz. Avrupa, Dünya Fenerbahçe'yi çok konuşacak.